İran Şehinşahı Rıza Pehlevi Hazretleri, beraberlerinde Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin Tahran Büyükelçisi Hüsrev Bey ve İran'ın Ankara Büyükelçisi Sadık Han olduğu halde, on Haziran bin dokuz yüz otuz dört günü sabah saat dokuzda Gürcübulak'ta uğurlanıp Türk hududuna giriyor ve burada Reis-i Cumhur Atatürk tarafından mihmandarlıklarına tayin buyurulan üçüncü Ordu Müfettişi Orgeneral Ali Said ve Kolordu Kumandanı Kemal Paşa ile hükümet adına Beyazıt Valisi İmadettin Bey, Hariciye Vekaleti üçüncü Daire Şefi Kemal Bey tarafından istikbal ediliyorlar. İran milletinin müstesna vasıflarından ilham alan dost İran Şehinşahı Rıza Pehlevi Hazretleri, iki memleket arasındaki dostluk bağlarını kuvvetlendirmek için Türkiye'yi ziyaret ediyor. Atatürk, yakın komşusu İran milletinin daima ilerleyen hareketlerini büyük bir alakayla takip etmekte ve İran'ın büyük hükümdarı Rıza Pehlevi'ye karşı sevgi ve dostluk beslemektedir. İşte bu ziyaret, memleketlerinde insanüstü işler yapmış iki büyük adamı bir araya getirmesi bakımından müstesna bir mana taşımaktadır. Şah Hazretleri hazır bulunan ihtiram kıtasını teftiş ediyorlar. Şah Hazretleri şahıslarına tahsis edilen otomobillerle Beyazıt'a hareket ediyorlar. Saat on kırk beşte Beyazıt'a varan muhterem misafir, burada jandarma alayı ve bir süvari bölüğü tarafından karşılanıyorlar. Dost İran'ın devlet reisi ve ona refakat eden İran devlet adamları, hudutlarımızdan içeri girdikleri ilk dakikalardan itibaren, yalnız resmi makamlar tarafından değil, bütün Türk halkı tarafından da büyük bir şevk ve heyecanla karşılanıyorlar. Geceyi Iğdır'da geçiren Şah Hazretleri, sabahleyin yollarına devam ediyorlar. Yol boyunca geçmiş oldukları her yerde, millet ve devlet olarak kendilerine gösterilen sıcak sevgi gösterileriyle karşılaşıyorlar.
Kars şehrine on kilometre mesafedeyiz. Burada tarihi Vladikos köyü civarında Orgeneral Ali Said Paşa'dan doksan üç Harbi hakkında izahat alıyorlar. Umumi Harp, Kars müdafası ve Kars hadisesi hakkında verilen izahatı takip ediyorlar. Geceyi Kars'ta geçiren Şah Hazretleri sabah yedide Erzurum'a hareket ediyorlar. Tarih on iki Haziran bin dokuz yüz otuz dört. Horasan köyü yanında Türk-İran milli renk ve çam dallarıyla süslenmiş taklar. Kars-Erzurum yolu boyunca Şah Hazretleri birçok yerlerde durarak izahat almışlar ve bilhassa Zırnı Kalesi hakkında malumat istemişlerdir. Rıza Pehlevi Hazretlerinin Erzurum'a gelişleri çok heyecanlı oluyor. Bütün şehir halkı bu büyük misafiri karşılamak için yollara dökülmüştür. Ertesi gün Erzurum'dan hareket ediliyor. Meşhur Kop Dağı'ndan geçerken Şehinşah Hazretleri harp tarihi hakkında Ali Said Paşa'dan izahat alıyorlar. Bayburt'a doğru yol alıyoruz. Şehinşah Hazretleri Bayburt'a vasıl oluyor ve burada da kalabalık bir halk kitlesi tarafından karşılanıyorlar.
Trabzon yolculuğu Şehinşah Hazretleri için en güzel günlerden biri oluyor. Tarihin haşmeti arkasından tabiatın ihtişamı. Memleketimizin en latif manzaralarının birbiri ardında sıralandığı Zigana tepelerinin bel mevkiinden, karlı şahikaları bulutlara karışan dağların ve ayakları altında uzayıp giden vadilerin güzelliğini uzun uzun seyrediyorlar. Trabzon vilayet hudutlarındayız. Değerli misafirimiz burada Vali Rıfat Bey tarafından karşılanıyorlar. Trabzon'a elli sekiz kilometre mesafede bulunuyoruz. Çamlı bir tepenin eteği. Çamların altları rengarenk çiçeklerle kaplı. Maçka'ya geliyoruz. Şah Hazretleri burada Hariciye Vekili Tevfik Rüştü Bey'le birinci Ordu Müfettişi Fahrettin Paşa, Riyaseti Cumhur Umumi Katibi Vekili Hasan Rıza ve Donanma Kumandanı tarafından karşılanıyorlar. Şehinşah Hazretlerinin Trabzon'daki istikballeri çok parlak oluyor. Halk, güzergahlarına tesadüf eden caddelere dökülmüş bulunuyor. Talebeler, Şehinşah Hazretlerinin yollarına çiçekler serpiyorlar. Binlerce Trabzonlu, Şehinşah Hazretlerini en samimi duygularla alkışlıyor, alkışlıyor. Uzaktan Yavuz görünüyor. Yavuz! Denizlerin binbir menkıbesini üzerinde toplayan kahraman Yavuz. Büyük misafiri, sulh yolunda, dostluk, kardeşlik bağları kurmak için götürmeye hazırlanıyor. Yavuz'dayız. Bahriye bölüğü teftiş ediliyor. Yavuz'un çevresi motörlerle dolu. Şah Hazretleri güverteden şehri temaşa ediyorlar. Yavuz bütün hazırlıkları tamamlanmış, Şah Hazretlerinin hareket emrine intizar ediyor. Trabzon'u dalga dalga geride bırakıyoruz. Tınaztepe ve Zafer muhripleri bayraklarla donanmış olarak Yavuz'u takip ediyorlar.
Şey, neydi o? Şahın şeyi numarası. Atatürk çektim ya, seksen yedi çektim.
İran Şahı'nın Türkiye ziyareti. Daha sonraydı. O arada.
Atlaya atlaya gidin bak, bulunur zaten.
E, aslında bu e, İran Şahı'nın Türkiye ziyareti e, Cumhuriyet tarihi açısından, e, protokolün düzenlemesi açısından bir zirve e, bir ziyaret aslında. Neden? E, şundan dolayı Atatürk'ün bizzat emir verdiği, onun için aylarca hazırlık yapıldığı, birçok kişinin görevlendirildiği, e, bütün valilerin neredeyse teyakkuza geçtiği bir e, ziyaret. O günkü şartlarda bin dokuz yüz otuz dört yılını dikkate aldığımız zaman bir ülke başkanının bu kadar uzun süre seyahat etmediği görülür. Ama İran Şahı'nın Türkiye ziyareti aşağı yukarı yirmi altı gün sürüyor, bir aya yakın bir zaman. Bu çok uzun bir zaman. Daha kısa planlanırken kendi isteğiyle bu ziyareti uzattığı ve bu ziyareti esnasında Ankara'dan sonraki ziyaretlerine Atatürk'ün bizzat kendisinin de katıldığı ve gelişmelere göre, ilgisine göre sık sık değişikliklerin yapıldığı bir ziyaret.
Başucumda tutardım. Acı zafer dair adalet.
Elimizde Atatürk'ün e, Ankara'da karşılayışı ve ki Atatürk'ün e, en net sesini duyduğumuz bir film. İran Şahı ile e, tren istasyonundaki kısa bir karşılaması ve sohbeti. Onunla ilgili görüntüler vardı. İstanbul ayağındaki görüntüler vardı. Ama öncesi ve sonrası e, elimizde çok e, bilinmiyordu açıkçası. Bizim haberdar olmadığımız bir filmdi. Taramalar sonucunda e, bunu fark ettiğimiz zaman tabii ki e, çok heyecanlandık. Özellikle on Haziran bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye Gürcübulak o günkü deyimiyle kapısından girmesi, karşılanışı, Iğdır üzerinden, Doğu Beyazıt üzerinden Iğdır'a, oradan Kars'a gelişi, Kars'a on kilometre e, girişte e, Rusların kurmuş olduğu bir köy var, Vladikars diye. Orada doksan üç Harbi'ni Ali Said Paşa'nın e, bizzat tek tek anlatması, hem Birinci Dünya Savaşı'nı hem de doksan üç Harbi'ni detaylı bir şekilde İran Şahı'nı anlatması ve İran Şahı'nın çok dikkatli bu savaş e, alanlarını izlemesi. E, Kars'ta konakladıktan sonra Erzurum'a, yine Erzurum'da büyük bir muhteşem karşılanışı, e, Erzurum'dan Gümüşhane üzerinden Trabzon'a geçişi, özellikle Zigana geçidi, o günkü şartlarda bütün Türkiye'nin topografyasını görebiliyoruz, e, yapıları görebiliyoruz, e, e, giyim tarzını, insanların karşılanışı, günlerce hazırlık yapmaları, işte hoş geldin e, yazısı İran, Farsça ve Türkçe olarak e, bayrakların, takların kurulması e, çok ciddi bir hazırlığın yapıldığını gösteriyor. O anlamda Cumhuriyet tarihinin ilk e, en önemli protokol uygulaması diyebiliriz bunu aslında. Zigana'dan sonra Trabzon'a inmesi ve orada Dışişleri Bakanı e, Tevfik Rüştü Aras kendisini karşılıyor. Türkiye heyeti birlikte e, çok ciddi bir e, ağırlık veriliyor. Yavuz Fırkateyn'e e, katılıyor. Yine Yavuz Fırkateyn'in yanında diğer e, Adatepe e, ve birkaç fırkateyn daha kendisine eşlik ediyor. Trabzon'dan Samsun'a kadar e, geliyorlar. Samsun'dan sonra e, demir yoluyla, trenle Ankara'ya gelişleri var. Bir hafta kadar Ankara'da seyahatini, e, görüşmelerini yapıyor. Daha sonra Batı Anadolu'ya geçiyor. O kısmı bilmiyoruz. Yani o üçüncü bölüm benim kanaatime göre, yani birinci bölüm e, yeni e, fark ettiğimiz bir e, film. E, Ankara'da karşılanışı ve seyahatleri ve ağırlamaları var. Ama daha sonrası Eskişehir, Kütahya, Afyon, Uşak üzerinden İzmir'e gidişi e, ve bu e, seyahatlerinde e, bazı görüşmelerde bulunması. Ama en ilginç olanı biliyor musunuz? E, aslında Çanakkale muharebe alanlarını dolaşması.
O da yok galiba.
O da yok. E, orada Gelibolu Yarımadası'na gidiyor ve Gelibolu Yarımadası'nda e, bir tatbikata Atatürk'le birlikte e, fotoğrafları olan e, bir işte tribünle tatbikatı izlediği görüntüler var. Ama orada Gelibolu'da Çanakkale alanlarını Atatürk bizzat kendisi anlatıyor. Onunla ilgili görüntüler çıkarsa çok mutlu olacağız. Çok seviniriz. Hem muhafaza ederiz hem de dijital ortama tararız. Nihayetinde Türkiye'nin görsel mirası bunlar. Hepimizin, ülkemizin malı. Buna sahip çıkmamız lazım. Eğer bu şekilde belge film diye düşünen varsa vatandaşlarımız bize getirebilirler.
Şu
Buyurun.
bir şey söyleyeceğim ya. N T V programı için.